Değerli basın mensupları, çok değerli Cumhuriyet Halk Partili yoldaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Konuşmama başlamadan önce seçim sabahı maalesef hayatını sandık başında, görevinin başındayken kaybeden önceki dönem ilçe yöneticimiz ve Karadeniz Ereğli Belediye Meclis Üyesi adayımız, benim de siyasi hayatım boyunca birlikte yol aldığım çok değerli, kıymetli, değerli insan Kır abimize Allah'tan bir kere daha rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun diyorum. Biraz bu seçim zaferini buruk bir şekilde karşılamamıza neden oldu ama yapacak çok bir şey yok bununla ilgili. Kendisine tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Değerli basın mensupları, hepinizin malumu olduğu üzere yerel seçim sürecinden Cumhuriyet Halk Partisi kesin ve net bir zaferle Türkiye çapında ve ilimizde ayrılmış durumda. Uzun bir aradan sonra tüm Türkiye'de yerel seçimde birinci parti olarak ipi göğüsledik. Ve çok sayıda belediyenin Cumhuriyet Halk Partisi tarafından yönetilmesinin önü açılmış oldu böylece. Bu nokta tüm yol arkadaşlarımı olduğu gibi beni de aynı şekilde gururlandırmış ve mutlu etmiştir. Bir önceki genel seçimde maalesef istediğimiz sonucu alamamıştık. Bunu daha önce de ifade etmiştim. Montaj videolarla, iftiralarla, kampanyalarıyla ve ithal göçmen oylarıyla o geçtiğimiz seçimi kaybetmiştik. Ve orada da o seçim sürecinde de Türkiye'de işlerin kötüye gideceğini defaten belirttik. Nitekim bugün geldiğimiz noktada Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dediğimiz sistem içerisinde Türkiye'de işlerin iyi gitmediğini bir kez daha bizimle birlikte tüm halkımız da gördü ve bunu bu seçim sonuçlarıyla birlikte onayladı. Biz de eğer değerlendirdiğimizde, total olarak değerlendirdiğimizde Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde maalesef özellikle mecliste yaptığımız çalışmalarda da bunu defaten tanık olduk. İktidar geniş halk kitlelerinin ihtiyaçlarını görememiştir. Bunlarla ilgili gerekli düzenlemeleri yapmamıştır. Popülist ve ayrımcı politikalar gütmüştür. Emeklilerin açlık sınırının çok altında yaşamak zorunda kalmalarına neden olmuştur. Gençlerin umutlarını almıştır. Gençlerin giderek artan gelecek kaygılarına sürüklenmelerine neden olmuştur. Ekonomik krize neden olmuştur. Ve özellikle de Filistin konusunda İsrail'in saldırılarından sonra bütün bu olumsuzluklara rağmen İsrail'le ilgili ticari anlamda herhangi bir engelleme veya durdurma işlemi yapmamıştır. Bunlar hep bir araya geldiği zaman bizim söylediğimiz savların, söylediğimiz seçimden önce iddia ettiğimiz gerçeklerin bir kez daha su yüzüne çıkmasını sağlamıştır. Ve de bu bizim seçim başarımızda Türkiye genelinde önemli bir rol oynamıştır.
Zonguldak genelinde ise değerlendirdiğimiz zaman tekrar Zonguldak'ta ciddi bir oy oranıyla birinci parti olarak seçimleri kazandık. %46 civarında, tam net açıklanmadığı için rakamlar çok net rakam vermiyorum. %46 civarında bir oy aldık. Uzun bir aradan sonra İl Genel Meclisi'nde de bir oyumuz bariz bir şekilde arttı. Tam net sayılar açıklanmadı ama 16'ya 16 bitecek gibi görünüyor şu anki görüntüde. Biz Zonguldak'taki başarımızı birebir neye borçluyuz diye değerlendirirsek, az önce zaten hem Genel Başkan Yardımcımız hem İl Başkanımız bunlarla ilgili detaylı incelemelerini yaptılar. Sonuçlarını söylediler. Biz farklı bir şekilde kazandık. Kazandığımız belediyelere baktığımız zaman çok net galibiyetimizi görüyoruz. Bunda mevcut belediye başkanlarımızın iyi performansları etkili oldu. Oy oranlarını büyük oranda çoğu belediyemizde korudular. Mevcut AKP'nin elindeki belediyelerin sosyal belediyecilikten uzaklaşmış bir şekilde şeffaf, adil, ranttan uzak belediyecilik anlayışını ortaya koyamamaları, yandaşların kayrılmaları, iktidarın gücüne rağmen yeterli yatırımları getirememeleri şehirlerimize ve projelerini gerçekleştirememeleri. Bununla birlikte bizim aday belirleme sürecinde doğru hareket etmemiz, adaylarımızın doğru kampanyaları sürdürmeleri, yapılabilir ve ikna edici projeleri ortaya koymaları, iyi iletişim sağlamaları, bununla birlikte tüm örgütümüzün, il başkanlığımız, ilçe başkanlığımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, bütün örgütümüzün milletvekillerimizle ve Sayın Genel Başkan Yardımcımızla, önceki dönem milletvekillerimizle, önceki dönem belediye başkanlığı yapmış isimlerin de desteklerini alarak ortaya koyduğumuz performansla Zonguldak'ta başarıyı yakalamış durumdayız. Şu andaki süreçten itibaren bize düşen hem Zonguldak'ta hem Türkiye'de elde ettiğimiz yerel başarıyı artık genel iktidara taşımak olacaktır. Bunun için çalışacağız. Şimdiye kadar olduğu gibi omuz omuza bunun için mücadele edeceğiz. Ben bütün Cumhuriyet Halk Partisi örgütümüze özverili çalışmaları için çok çok teşekkür ediyorum. Ve bize oy versin, vermesin, sandığa gidip demokratik hakkını kullanan bütün seçmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Artık Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı gelmek üzere, bunu görüyoruz. Bu seçim sonuçları bununla ilgili çok önemli bir belirteçtir. Önümüzdeki süreçte ilk genel seçimde partimizi iktidara, genelde iktidar yapmak üzere çalışmalarımız giderek artan bir hız ve çabayla devam edecektir. Tüm arkadaşlarıma tekrar teşekkür ediyorum. Size de zaman ayırıp buraya geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Yolumuz açık olsun diyorum.